Ben Merve, 21 yaşındayım. Ve çeyiz videolarını çok sevdiğim için ve ileride bana anı kalmasını istediğim için ben de çeyiz videoları çekmeye karar verdim. Ve YouTube'da en çok izlediğim videolar çeyiz videoları. Hemen hemen hepsini izliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda ben de çeyiz biriktirdiğim için bana fikir oluyor. Yani neyi neyle kombinleyeceğimi, yani izlediğim videolardan filan ben de fikir alarak kendi ürünlerimi, yani parçalarımı böyle ona göre seçiyorum. Bende de Morocco'nun, yani Porland'ın Morocco serisi var. Böyle tatlış tabakları var. Herkes biliyordur yani. Çok trend zaten. Ben bunu nereden almıştım? Gitti Gidiyor'dan almış olmam lazım. 675'e almıştım. Çünkü yani en ucuz oradaydı ben aldığımda. Yani hepsini göstermeyi düşünmüyorum. Bir bu parçasını, bir de yani ortaya koymak için bu kahvaltılarda olabilir, pasta sunumlarında olabilir. Yani dilim pastalarda bu tabakta çok güzel duruyor. Yani bu şekilde. Ve diğer bir Porland tabağımız. Bu da biraz uzun sürdü. Porland'ın Forest serisinden. Bu 28 santim. Evet. Bundan ben şu an 2 tane aldım. İndirimdeyken aldım. Tanesi 50 TL'ydi. Bunu tabii ki 6'ya tamamlamak istiyorum. Hem bunu kahvaltı sunumlarında hem de akşam yemeklerinde güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü mesela bir pilav, köfte, patates, hatta yanına yani ayrı bir kaseyle salatanızı bile sığdırabileceğiniz büyüklükte bir tabak. Ve çok tatlı ve şık duruyor bence. Bunu 6'ya tamamlayacağım. O yüzden Türkmen'in serisinden olan, ama tabii ben Arda Türkmen'in olanını almadım. Bunu bizim burada. Bu arada ben Trabzonluyum. Trabzon'da yaşıyorum. Güntaş var. Ve Güntaş'tan ikili olarak aldım ben. Ama en büyüğünü de almayı düşünüyorum. Hatta A101'e sık sık geliyor ama kaçırdığım için henüz alamadım.
Bende şu an iki boyu var. Bu en küçüğü. Ki bu yumurta tarzı şeyleri çırpmanızda bayağı kolaylık sağlayacak. Hatta evde tekseniz tek kişilik salata bile yapıp bunu da yiyebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Ki ben büyük ihtimal öyle yaparım. Salatayı çok seviyorum. Ve sık sık da kendime tek tek yani evde tek olduğumda bu boyutun bana yetebileceğine inanıyorum yani. Bana çok çok... Bugün çok heyecanlıyım. İlk videom. Bu da orta boyu. Bu da yine iki kişilik salatalarda gayet ortaya da koyabilir. Bu da orta boyu. Bu da yine iki kişilik salatalarda gayet ortaya da koyabilirsiniz. Ya da bir küçük bir kek yaptığınız zaman buna sığabilir. Biz burada kaygana yapmayı çok severiz. Kaygana için bence ideal bir boyut. Yani çok amaçlı kullanılabilir zaten. Her şeyi çırptığımız için yani yemek yaparken, pasta yaparken çoğu şeyde kullanışlı olacağını düşünüyorum. Şimdi Paşa Bahçe'nin Allegra serisinden bu bardakları da almaya <laughs> yok herhalde. Ben bayılarak aldım. Çünkü çok hoşuma gidiyor deseni, yani boyutu. Bu şekilde bir formu var ve bence çok şık duruyor. Bunu günlük kullanmayı ya da Morocco'larımla birlikte kullanmayı düşünüyorum. Yani her şekilde kullanabilirsiniz aslında. Düz, sade bir bardak sonuçta. Bundan iki paket aldım. 3 3 6 adet yani. Çünkü bardağı çok seviyorum ve yani farklı modellerde, farklı renklerde alacağım için 6 tane benim için yeterli. De tabii ki BİM'in vazgeçilmezi ve bence en iyi fiyata bulabileceğimiz yer BİM. Ben bunu 22,5'a almıştım. Ve bence çok güzel bir fiyatı var. Çünkü bunu 70-80 TL'den aşağıya görmedim ben.
Bunun da tamamını çıkartsam mı diye düşünüyorken şu an tamamını çıkartıyorum. Çok şık bir ürün bence ve kahve, şeker, yanına ister kuru kayısı ya da işte kuru inciriniz. Ben onları daha çok sevdiğim için kahvenin yanında çikolata yerine koyabileceğiniz ve şık duran bir parça bence. Bunun aynısını ablama da almıştım. <clears throat> O da çok beğeniyordu. Hatta bunu almak için bayağı uğraşmıştım böyle yağmurda, çamurda <laughs> falan. Ama değer mi? Değer. Hem fiyat olarak hem de şekli ve duruş olarak bence en güzel drajelik şu ana kadar. Yani bu. Bir de farklı bir model var, ikili galiba. Ben onu çok kaba bulduğum için bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Ve üçlü olduğu için ve boyutu da bence ideal. Yani o kadar büyüğe de gerek yok bence. O yüzden benim işimi gayet görebileceğini düşünüyorum. Şimdi seni böyle kenara bırakalım. Tabii ki bu saklama kaplarından çok ihtiyacımız olacağını düşündüğüm için bu 5 lira, 5 lira gibi bir şeydi galiba. A101'den almıştım ben bunu. Yani pikniğe falan giderken gayet hem ucuz hem de yani kırılırsa en azından üzülmeyeceğim bir şey. Piknikte falan gayet kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bayağı içi de geniş. Başka diyecek ne? Bu arada bunun üstü bayağı tozlanmış. Yoğurma kabı, saklama kabı tarzında bir şey. Şöyle içi geniş. Yine bir poğaça bir şey yaptığınızda içine koyup saklayabileceğiniz bir ürün bu da. Yani kullanışlı mı? Kullanışlı bence. Bir diğer ürünüm ise, bunu da büyük ihtimal içini sarmıştım diye hatırlıyorum. Şöyle dışarıdan görünüşünü bir göstereyim. Bunu da yine Güntaş demiştim. O borcamları aldığım yerde. Oradan almıştım. Güzel bir ürün. Kahvaltılarda hoş olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bunu çıkartabilecek miyim de bilmiyorum. O yüzden şöyle kenara koyup Sarmışım. Bu arada aldığım ürünleri sarıp kaldırmayı daha çok seviyorum. Çünkü başlarına bir şey gelmesini istemiyorum. <laughs> Bunun tabağı bu şekilde. Yani elma formunda. Bu tabağı. Bundan 3 adet var. Yani tabağından. Bu da altı bambusu. Servis yaparken böyle üçünü birlikte servis yapabilirsiniz. Bundan 2 adet aldım ben. 3 3 6 olarak. Masanın her iki tarafını olarak düşündüğüm için böyle güzel bir sunum yaparım diye düşünüyorum. Herkesin yine aldığı ve kullanmayı çok sevdiği yağdanlıklardan. Ben hem görünüş olarak hem boyut olarak bunu çok beğendim. Hem de akıtma yapmıyor. Çok şık. Her şeyle uyabileceğini düşünüyorum. Her mutfakla uyabileceğini düşünüyorum. Sonuçta tezgahta duracak bir ürün. Bundan da 2 adet aldım. Yani birine sıvı yağ, birine zeytinyağı koyarak hem kullanış açısından hem görünüş açısından. Buna genellikle evde yaptığımda hani keki ilk çıkarttığımda koyabileceğim bir ürün ya da kızartma, balıklarda çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Biz yani kışın balık yapmayı severiz. Balık sofralarında güzel durabileceğini düşünüyorum. O yüzden aldım. Bayağı da boyutu büyük. Yani yine bunu çok amaçlı kullanabilirsiniz. Servis yaparken böreğinize koyabilirsiniz. Poğaçanızı da koyabilirsiniz. Kekinizi de koyabilirsiniz. Ama ben genelde balık için kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü boyutu bayağı iyi. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Şuradan içe doğru bir çıkıntısı var. Artı dıştan bir çıkıntısı. Böyle düşünüyorum ve bayağı boyutu büyük bir şey. Sonuçta yine pasta için hani sunumluk alacağım için bunun yeterli olabileceğini düşündüm. İnşallah size de güzel fikirler verdiğim bir video olur. Çünkü ben gerçekten bu ürünleri alırken izlediğim çeyiz videolarından çok yani nasıl diyeyim, örnek alıyorum. Kullanışlı mı, kullanışsız mı? Hani bu fikirleri edindikçe aldığım ürünler en azından gereksiz ürün almamış oluyorum. Çünkü ben ilk çeyiz yapmaya başladığım zaman aldığım ürünleri şu anda beğenmiyorum mesela. Ve o yüzden <laughs> onları anneme veriyorum. Yani Bilinçlenmek aslında bu konuda çok çok yararlı oluyor bence. İnşallah ben de size yararlı ve güzel fikirler vermişimdir. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.